Hmm, durumlar böyle.
Hadi Rancan abi.
Peki E F nasıl gidecek abi bundan sonra? Yani bazı turnuvalara direkt invite geliyor. Bazılarını hak edip kazanıyorsunuz. Amaçlar neler?
Hı hı.
Yani Furkan, var mı bir dünya şampiyonluğu hedefi?
Yani ya tabii ki var. Hani niye olmasın? Ben eee,
Çünkü şeylerle dünyanın en pahalı takımlarını yeniyorsunuz aslında, gözümle defalarca gördüm ben bunu.
ya işte ben bunu biz bunu Sezgin'le falan da hatta bizim ekiple komple de görüştük. Yani biz bu E S L Pro Lig'den önce turnuvada eee, Sırbistan'a <laughs> gittik, bir tane bir Sırbistan hikayemiz oldu. Rus takımların, yedi Rus takımının olduğu.
İki kere gittik. Biri iyi, biri kötü.
Yo yo onu ilkini saymıyorum, en son. Hani biz en son orada üç tane lose alınca hiç beklemediğimiz turnuvanın favorisi gibi düşünürken kendimizi. Hani Sezgin'de falan birbirimize bakıp ne oluyor falan, hani herkes böyle bir isyanlarda, umutsuzluk, böyle bir şey oluştu. Döndük abi bir ay sonra E P L'de çeyrek final için ben Malta'ya sondan gittim bu arada. Sezgin'le de bunun esprisini yaptık. Yani oyuncular sanki hani takımı değiştirmişiz gibi oldu abi hani. Sırbistan'da biz Faceit bir levellerle oynuyorduk. Bir anda F P L bir takım çıktı gibi oldu. Yani tamamen mentale bağlı abi bizim. Ben buna eminim.
Hı hı.
Ve şuna da eminim. Hani biz mesela o gün Navi maçında biraz eee, herhalde Sezgin daha iyi cevap verir buna. O gün off günümüzdü yani. O gün off günümüz olmamış olsaydı, diğer günler gibi olmuş olsaydık bence o inanmıştık yani aslında o kupayı alabileceğimize bile belki.
Evet.
Hani o inanç vardı takımda.
Hı hı.
Ben iki yıldız takımı ilk defa bu kadar umut dolu, inançlı gördüm açık söyleyeyim. Ee, bence ge- olabilir abi. C S ikide de Sezgin bunlara yorum yapsın. Hani ben de antrenmanları izlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla daha iyiyiz.
Abi şu an <clears throat> Navi konusunda katılıyorum turnuva için.
Çok daha iyiyiz gibi gözüküyor.
Ee, o gün bir hazır çıkamadık maça, öyle bir sıkıntı yaşadık. O maçtan önce gayet iyiydi her şey. Ee, bayağı da zaten domine ederek çıktık oralara. C S G O bittikten sonra C S iki hepimiz bir kere soru işaretleriyle başladık. Çünkü e, birbirinden farklı çok fazla şey var. İşte M R'lar, dediğim gibi smoke'lar falan. Biraz da C S G O alışkanlığı olduğu için biraz tatsız geldi oyun bize başlangıçta, yalan yok. Ama biz ilk günlerden sonra şu an oyuna biraz daha böyle adapte olmuş gibiyiz yani. Şu an e, antrenmanlarımız falan iyi geçiyor. Herkes çok keyif alıyor oyundan. Biraz daha böyle hazır gibiyiz. Zaten üç dört gün sonra da Gaming House'da toplanacağız. E, Böyle her şeyi fixlemek için.
Hı hı.
Ee, şu an yavaş yavaş sevmeye başladık yani C S iki ve bu daha oyunun kötü hali yani. üç dört aya düzelir. Biliyorsunuz C S G O çıktığında da çok kötüydü ilk başta. Sonradan kaymak gibi oyun yaptılar yani.
Bakalım. Cantu, ben bir soru görüyorum. Ona cevap vereyim mi senin aracınla?
Tabii abi tabii, ne istiyorsanız. Chat'te bayağı soru var da bölünmesin diye ben.
Yani en çok onu görüyorum. Ya arkadaşlar, bu H R T V ile ilgili biz geçen sene bir etkinlik yapmıştık. O etkinlik yapma, e, döneminde de denk gelmişti bu H R T V'nin kapanma olayı. E, biz de hani Cumhurbaşkanı yardımcımız gelmişti o zaman. Kendisine rica edip sormuştuk bu soruyu. E, kendisi de, e, hani bunun neden kapandığını falan araştırıp önce onu öğrenmişti. Daha sonrasında biz H R T V ile iletişime geçip o sitedeki yasaklı olan şeylerin ka-, Türkiye'ye yasaklanmasını rica etmiştik.
Yani H L T V kapandı. Sen kurtardın ve açtırdın aslında, değil mi?
Onlar da kaldırmıştı.
Ona geliyor konu.
Ya hani aslında pek öyle de, ya tabii ki hani biraz öyle de tam olarak öyle de değil. H R T V o yasaklı şeyleri Türkiye'ye kapatmıştı. Hani kurallar gereği de etik bir hale geldiği için site geri açılmıştı. E şimdi abi H R T V yine benzer bir şey yapıp yukarıya bir sekme koymuş. Yasaklı bir sekme. Ve her şey orada gözüküyor. Bu yüzden de kapatıldı. Hayır, gene H R T V bu yasaklı sekmeyi kaldırırsa oradan yine biraz daha onlara bakıyor. Yani Türkiye'ye kapatırlarsa bunu açılacaktır abi. Yani konu bu. Aslında. Böyle düşünmek lazım.
Hı hı. Ülkemizde bir sürü C S oyuncusu var. İletişim kurabilirseniz server açma durumları olur mu diyor. Yani böyle bir girişim oldu mu diyor. Ben zamanında Change nokta org'dan seksen bin tane oy toplamıştım. beş altı sene evvel çok sağlam gitti kampanya ama olmadı. Olmayacak herhalde yani biz bizim ülkede çok fazla para harcanmıyor bu oyuna. Altyapı yatırımı yapacaklar mı sence? Türkiye server'ı.
Bu soruyu bize sormadın değil mi Cantu?
Ya sana sana sordum aslında yani. Senin düşüncelerin kıymetli şimdi. Çok tanıdığım var, çok kafa yoruyorsun.
Ben zannetmiyorum ya.
Ben de zannetmiyorum maalesef üzülerek.
Açıkçası. Olay bu yani. Hani o soruyu çok görüyordum. Senin aracınla da cevap vermiş olduk.
Hı hı.